Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video karşınızdayım. Arkadaşlar tekrardan Pokemon oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videomu like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle videoyu burada başlatmak istedim çünkü ben buradan bir hoverboard alacağım yeni bir tane kendime. 50 Robux'a yeni bir kaykay alacağım çünkü arkadaşlar bu kaykay gerçekten gözükmüyor. Şöyle beyaz bir kaykayımız vardı ve acayip kötü gözüküyor. O yüzden arkadaşlar şu an yeni bir kaykay alacağım. Alacağım kaykay da arkadaşlar şu kırmızı olanından olacak. Çünkü niye olmasın? 50 Robux. Zaten arkadaşlar Robux'tan bol bir şey <laughs> yok bende. Hemen satın alalım. Evet arkadaşlar kaykayı satın aldım. Bir deneyeceğim ve arkadaşlar yeni kaykayımız gerçekten efsane. Şunu klasik kaykayla çünkü arkadaşlar çok kötü duruyordu. Daha çok böyle ne diyeyim ona kar bordu gibi duruyor arkadaşlar. Böyle karda giderken falan böyle kullandığınız şeyler gibi duruyordu. Şimdi ismini unuttum ama siz anlamışsınız demek istediğimi. Bu bence bayağı daha güzel gözüküyor. Arkadaşlar bugün gerçekten artık şurayı cleanleyeceğiz. Çünkü bir önceki bölümde aslında ben buraya girmek istiyordum ama video çok uzun sürecekti. Oyun bu arada arkadaşlar bir aylığına falan kapalıydı. Bu arada Kenan da yanımızda var şu an. Zaten arkadaşlar videonun başından da görmüşsünüzdür. Şu Pokemon şeylerimi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Sceptile falan bayağı bir seviye arttırdım. Belki bir önceki videoda göstermişimdir. Şu an bir önceki videoda neler falan olduğu çok hatırlamıyorum. Çünkü bayağı bir zaman geçti. Arkadaşlar mağaraya girelim. Yani mağara dedim de <laughs> arkadaşlar anlamışsınız da kanalizasyon. İlk dayımızı savaşacağız. Ben direkt şu su Pokemon'umu çıkaracağım. Gyarados'u direkt kullanalım. Kenan da şurada arkada duruyor. Sanırsam bir Pokemon'la karşılaştı. Burada Pokemon'larla karşılaşabiliyoruz. Yalnız arkadaşlar bu yeraltı da bayağı güzel yapılmış bence. Arkadaşlar ikili savaşlar yapmamız gerekiyor tekrardan. Oyunun bu arada sesi acayip yüksek. Şöyle biraz kısacağım arkadaşlar. Sağır oldum. Yalnız bizim şeyin Gabit'i bayağı garip durmuş. Oyun zaten arkadaşlar birkaç hata olabilir oyunda. Yapımcılar zaten bunu belirttiler. Şu hatamızı yapalım. En azından arkadaşlar şu an oyun oynarken böyle oyun seslerini falan duyabiliyorsunuz. Zaten ilk bölümden beri arkadaşlar hiçbir oyun sesini yoktu videolarda. Çünkü arkadaşlar oyunda müzik de vardı ve onları arkadaşlar silemiyordum arka plandan. Öyle bir ayar yoktu. İlla ki arkadaşlar Roblox sesini kısmam gerekiyordu. Ben de direkt desktop audiosunu kısıyordum. Ve o sırada böyle Kenan'la falan konuşabiliyordum. Ama şu an mesela konuşamıyorum. Öyle bir şey var maalesef. Ama kendisi beni duyabiliyor. Öyle bir şey de var.
Bu arada belki arkadaşlar Necip ve Ahmet seriye tekrardan katılabilir ama emin değilim. Çünkü adamlar Roblox'a ara vermişti. Yani Pokemon'u sırf değil. Adamlar tüm Roblox'a ara verdiler. Adamlar başka oyunlar falan oynuyorlar. Forza Horizon'dur falan filan. Yani adamlar bayağı boşladılar arkadaşlar Roblox'a. Şu an geri geldiler tekrardan. Oynayabilirler. Bilmiyorum. Katılırlar mı? Çünkü Necip'le biz aramızda da başka oyunlarda oynuyoruz genellikle video dışında. Ama neyse arkadaşlar, videoya <laughs> odaklanalım tekrardan. Şu an efektleri arkadaşlar ben de kendim için söylüyorum. Uzun bir zamandır duymadığım için bu da bayağı garip geliyor bana. Crunch atacağım şu Magnemite'a. Gabit Dig yaptı. Adamın o saldırısı da bayağı güzel bence ya. Tri attack yaptı bizim Gabit onu dodge'ladı tabii ki de yarın altında olduğu için. Ama bir tanesini kestik. Bence bayağı güzel. Gyarados'umuz burada hala Boost XP var. Sanırsam o şekilde kaldı. Bilmiyorum neden ama Gyarados ilk kaldığım günden beri arkadaşlar böyle. Electrode diye bir Pokemon. İlk sefer böyle bir Pokemon görüyoruz. Kendisini patlattı. Garip bir strateji. Gyarados'umuzu kaybettik maalesef ama yanı başındaki şeyi de kaybettirdi. Ve Gabit hasar almadı yer altında olduğu için öyle bir avantajımız da vardı. 3240 para. Bence baya güzel. Bir şeyler falan diyor bu NPC tekrardan. Bu arada evet bizim arkadaşlar Jack'ta olduğu gibi bu da bizim Pokemon'larımızı iyileştiriyor. Bence çok iyi. O zaman hemen devam edelim. Bakalım burada bir şey bulabilecek miyiz? Burada bir dayımız varmış. Bir bakalım. Bir şeylerle ilgili konuşuyor. Kılıçlarla ilgili falan. Ama burada tavuk falan var. Adama işkence mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar adam burada bildiğiniz işkence çektiriyorlar. Oha. Adamı köşeye koymuşlar oraya. Adam ağlıyor mu? Ne yapıyor orada? Oha la. Burada şey falan arkadaşlar alem falan yapıyorlar. Laboratuvarda çalışıyor adamlar. Laboratuvarda arkadaşlar kanalizasyon tarzı bir yerde. Böyle ama kanalizasyon da böyle asitli masitli yani. Az önceki suya böyle dikkat ettim biraz da. Şu an bir Pokemon'la karşılaştım. Bu ne? Varoom diye bir Pokemon diyor. İlk sefer bu arada böyle bir şey görüyorum. Ben bunu yakalayacağım. Belki bir gün işimize yarayabilir. Ben bunu hemen bir canını azaltayım. Ve arkadaşlar istemeyerek de olsa kendisini <laughs> kestim. Tek vuruşta <laughs> öldürdü Gyarados'umuz. Gyarados'umuzun seviyesi gerçekten bayağı yüksek. Bu adamlar hallway ile ilgili falan bir şeyler diyorlar. Koridorlarla ilgili falan. Burada bir şey var. Authorized personnel only diyor. Yani özel personeller için falan diyor sadece. Burada bir şeyler dönüyor ama şu arkaya dönelim tekrardan. Ben bir repel içeceğim sanırsam ya da sıkacağım. Gerçi repel içiliyor muydu, sıkılıyor muydu? Bilenler varsa yorumlardan belirtebilir.
Şuradan kaçalım direkt bu Pokemon'dan. Şu sırt çantasından ben bir tane repel sıkayım. Çünkü pıs pıs tarzı bir şey de sanırsam bakalım. Items tam değil. Evet, max repel. Evet, pıs pıs tarzı bir şey. Şu 250 adım Pokemon'larla karşılaşmadan yürüyebileceğiz şu an. Baya güzel. Şuradan direkt yürüyelim. Bir de şu kaykayımızı da kullanalım. Boşuna almış olmayalım. Kaykay bu arada kaykayla burada içeride gezmek bayağı hızlıymış. Onu da fark ettim. Direkt bu trainerlarla da savaşalım. Arkadaşlar şu an savaşa geçtim. Adamlar direkt Gyarados'uma fena bir saldırı attı. Ben de direkt onlara bir fena bir saldırı attım. Voltorb'u kestik. Elektro'da da bizim Gabit keserse çok güzel olur. Shadow Claw attı. O çok güzel bir saldırı ama elektrik Pokemon'a işlemedi tabii ki de. Bakalım ne yapabiliriz. Crunch atacağım. Şu Gothitelle diye bir Pokemon'a. Şu sanırsam bir hayalet türü Pokemon'u. Kendisini patlattı lan Pokemon. Boost XP geldi tekrardan Gyarados'umuza ve Crunch attık. Ve de bak arkadaşlar süper efektif dedi çünkü bu bir hayalet Pokemon'u. Daha doğru hatırlıyormuşum. Gerçi arkadaşlar bir aylık aradan sonra biraz garip geliyor ama şu Gabit gerçekten çok garip duruyor benim ekranımda. Neden bilmiyorum ama. Sanki böyle squishlenmiş gibi. Biraz ezilmiş gibi duruyor. Adamlar burada hiç duymadığım saldırılar falan, hani hiç okumadığım saldırılar kullanıyorlar. Ama neredeyse tek atıyorduk. Critical vurduk. Bizim Gabit de dik kullandı. O zaman biz şu Magneton'u keselim. Bu büyük ihtimalle Elektro'da saldıracak. Ve Flash Cannon attığı Gabit dodge'ladı. Gabit'e kullanmaları bayağı saçma bence ama her neyse. Çünkü burada arkadaşlar hani Pokemon'larda böyle bir olay var. O adam tekrardan kendini patlattı. Bu arada bunlar gerçekten intihar team midir artık nedir anlamıyorum ama adamlar sürekli kendilerini falan patlatıyorlar. Bu arada arkadaşlar Pokemon'u bilmeyenleriniz varsa yer altına giren Pokemon'lar veya havaya uçan Pokemon'lar arkadaşlar hasar alamıyor. Çünkü böyle özel saldırılar var. Uçarak falan saldırabiliyorsunuz Pokemon'unuzla. Onu, uçma saldırısını sanırsam yakında öğrenebileceğiz Charizard'ımız için ama pek emin değilim ne zaman. Şuraya bakacağım. Burada kesin loot falan bir şey vardır diyecektim ki evet var. TM36 diyor. Oyunun ses efektleri bayağı güzelmiş bak. Umarım arkadaşlar bu arada o ayarı getirirler. Müziği kapatmayı falan. Çünkü ben kendim arka plana başka bir müzik koyuyorum, daha iyi oluyor. Bize bir TM tarzı bir şey vardı 36 diye bir okuyacağım. Sludge Bomb diyor. Güzel bir poison saldırısı sanırsam. Zehir saldırısı. Burada bir şeyler falan var ama. Şöyle bakalım. Şu arkaya gidelim. Ha, burada bir dayımız varmış. Savaşmamız gerekiyor. Direkt bu adamı da keselim. Arkadaşlar adamlar bize, yani adam daha doğrusu çöp tarzı Pokemon'lar çıkardı. Ama ciddi yani çöp şeklinde olanlar. Çünkü şuna bakın arkadaşlar, çöp şeklinde şu yeşil olan. Grimer'da arkadaşlar sanki böyle şey olur ya, böyle çöpler, çöpün suyu falan, yani o tarz bir şey bayağı kötü duruyor.
Yani bunu Pokemon dizisinde izlerken böyle çok beğenmişimdir bu Pokemon'u. Bir tane böyle bölüm vardı. Bir tane Pokemon'u böyle ezerek yenmişti. Ama bunun büyük bir haliydi sanırsam. Bir evrim geçirmiş haliydi. O da Muk olarak geçiyordu sanırsam. Öyle bir ismi vardı. Ama ben bunları keselim. Zaten bayağı güzel ilerliyoruz. Adamın saldırıları da arkadaşlar çok hani dandik, çok hasar vermiyor. Adamda bir Pokemon daha varmış. Evet arkadaşlar, evrim geçirmiş halini çıkardım Muk. Size dediğim şey. Burada bu ekrana bile devasa duruyor. Ona karşı ben bir Crunch kullanacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Ve hani fena değildi. Gabit Dig kullandı. Bizim Gyarados'ta bu arada zehir var. Amnesia diye bir saldırı yaptı. Defansını yükseldi. Bakalım. İkisi de arkadaşlar bize biraz buffladı. Gyarados'un falan hızı düştü. Gabit saldırıyı dodge'ladı. Biraz poison'dan hasar yemiş bizim Gyarados. Hemen şöyle bir tane daha Crunch atalım. Ben bunu şu Trubish'e atacağım. Bizimkisi Dig'ini kullandı. Çok güzel hasar vurdu be. Süper efektif diyor. Şu öteki NPC'nin Pokemon'ları bayağı güzel arkadaşlar. Bunları kullanamıyorum maalesef ama. Öteki NPC kullanıyor. Ve şu an bayağı XP geldi bize tekrardan. Yalnız zehir bayağı vuruyormuş. Allah'tan arkadaşlar şu bizim NPC bizim Pokemon'ları iyileştiriyor. Pokemon'u çıkarır çıkarmaz bize efekt geldi bayağı. Ice Fang kullanacağım buna karşı. Gabit Rock Slide kullandı. Evet, direkt hızlı bir saldırıyla işini bitirmek istiyor bizim NPC. Bizim Gyarados'u güçlü bir saldırı kullanmak istiyordu Mightyena ama bizimkisi dodge'ladı. Gyarados'umuz bu arada arkadaşlar gerçekten ölmek üzere. Crunch atalım bakalım işleyecek mi? Bizimkisi Dig kullandı. Bakalım. Pound kullandı. Crunch attık ve not very effective dedi. Bakalım bizim şey ne yapacak? Bu arada Poison'dan Gyarados'umuzu kaybettik. Geçmiş olsun. Yeni eğitmiş olduğumuz Pokemon'u çıkaralım. Direkt Leaf Blade kullanacağım. Bakalım. Kesebilecek miyiz? Arkadaşlar Gabit'e hiç gerek bile kalmadı. Diglett diyecektim neredeyse. Yerin altına girdiği için. Hemen arkadaşlar bir sonraki trainer'ımıza geçelim. Arkadaşlar ben biraz geri geldim ve ben burada bir kapı buldum. Burada bir şey var gibi gözüküyor. Şu an kontrol edeceğim. Aynı yere getiriyormuş. Arkadaşlar labirent tarzı bir yer burası gerçekten. Ben buradan geliyorduk zaten. Evet, o zaman karşıya çıkmamız gerekecek. Direkt bu trainer'ımıza savaşalım.
Ve arkadaşlar adam bize iki tane Pokemon çıkardı. Her zaman olduğu gibi. Atakları falan düştü. Bakalım. Bizim şu şey bug'a girmiş. Şöyle yapalım. Crunch atacağım ben bunlara. Şu Scrafty'ye. Scrafty artık okuyamıyor olabilirim çünkü bayağı isim var. Şu burada yani hem evrimsiz hali var hem de evrim geçirmiş hali var bu adamda, bu Pokemon'un. Bayağı komik. Aquati'ye atacağım. Bak güzel bir hasar vurar. Bayağı güzel vurdu bence. Tek attı bile denilebilir. High jump kick attı bizim Gabit. Ay yok, o adam bize atmış. Gabit dodge'lamış. Gabit Dragon Claw'la işini bitiriyordu neredeyse. Bu adamın sanırsam full dövüşçü Pokemon'ları var. Ben hep Pokemon değiştireceğim o zaman. Lucario'muzu çıkaralım. Lucario bunları alabilir bence. Bakalım. Adam güzel güzel saldırılar kullanıyor. Bizim Gabit gitti. Bizim NPC'nin Gabit'i gitti. Bakalım ikinci Pokemon'a ne? Shelgon diye bir şey çıkardı. Böyle ejderha falan oluyor hatırladığım kadarıyla. Ben şu Machoke diye Pokemon'a şöyle bir şey saldırı atacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Ve bayağı güzel vurdu bence. O da Dragon Claw yaptı. İşini bitirdik. Scratchy diye bir Pokemon var da. Bu bayağı hasar vurmuştu bunun Gabit'inden. Bakalım buna bir şey yapabilecek mi? Bize Crunch attı zaten, az efektif olduğu için bayağı hasar aldık. Machamp çıkardı. Öteki Pokemon'un evrim geçirmiş hali. Ona karşı da Aura Sphere atacağım ben. Bakalım. Bayağı canı azaldı tekrardan. Bu adamlar bize öyle bir saldırı kullandı ki arkadaşlar, Lucario'muz tek yedi. Marikoyo'la saldırı atmış. Adam şu an canı çok az. Shelgon ucu ucuna kesemedi. Ben şöyle Pokemon'umuzu değiştirelim. Sceptile çıkaralım. Sceptile'a direkt Leaf Storm atacağım. İkisini birden kesmiş oluruz. Çünkü alan hasarı veriyor. Ve ikisi de hasar almış olması gerekiyor. Bakalım. Ötekisi hasar almadı ama seviye falan atladı diyor Gyarados. Dual Chop attı bize. Allah'tan iki kere vurabildi. Drankar'da işini bitirdik Shelgon'umuzla. Shelgon'umuz dedim ama NPC'nin Pokemon'u. Bakalım Bini kestim falan diyor. 1472 para verdi. Bence bayağı güzel. Pokemon'ları bir de sürekli şu NPC'nin canlarını doldurması bence bayağı iyi. Hemen arkadaşlar bir sonraki trainer'ımıza geçelim.
Arkadaşlar ben burada böyle bir oda buldum. Burada bir dayımız var. Yeni bir job falan diyor. Yeni bir iş diyor. Ha, burada bir Pokemon topu varmış. Hemen alalım. Black Sludge diyor. Bakalım bu şey neymiş. Şu Grimer Pokemon'a bir anımsatıyor. Yani Grimer Pokemon'a benziyor az önce kestiğimiz. Neyse. Belki satarız bir ara ya da bir işe yarıyordur. Direkt bu trainer'la savaşalım. Arkadaşlar adamlar bir tane elektrik Pokemon'u, bir tane de ateş Pokemon'u var. Ben önce elektrik Pokemon'unu keseceğim su saldırımla. Çünkü elektrik bize çok hasar verebiliyor ama ateş veremiyor. Yani o açıdan bizim için bayağı kazançlı olur. Gabit de Dragon Claw attı şu Magcargo diye Pokemon'a. İsmi de bayağı çekilmiş. Büyük ihtimalle arkadaşlar çoğu ismi ben yanlış okuyorum ama. Evet, şu an Rhydon diye bir Pokemon çıkardı. Şimdi Aqua Tail ile Magcargo'ya atabiliriz. Bizim Gabit de ötekine saldırı atar. Bakalım kombolayabilecek miyiz? Evet arkadaşlar 2000 2000 bayağı güzel XP geliyor. Dik saldırısı bayağı uzun sürüyor ama güzel hasar vuruyor genellikle. Gabit hasarı dodge'ladı. Arkadaşlar Gabit bildiğiniz adamların dikkatini çekiyor. Adamlar oyalıyor. Biz de hasarı vuruyoruz. Şu Rhydon'a saldıralım. Bakalım Crunch bir şey yapacak mı? Çok vurmadı ama defansını da düşürdü. Dik saldırısı bayağı işe yaradı Gabit'in. Şimdi Didio diye bir Pokemon var. Bunu keseceğiz. Dodo ismine de bayağı benziyor bence. Şu Ü'yü çıkarsak bence bayağı Dodo yazıyor. Gligar diye bir Pokemon çıkardı ve ben onun ne tarz bir Pokemon olduğunu biliyorum. O yüzden ona ben Crunch atacağım. Hayalet Pokemon'u değil miydi? Güzel bir hasar vurmadı maalesef. Hayalet Pokemon olduğunu düşünüyordu ama değilmiş. Gabit bu arada tüm saldırıları dodge'luyor. Gabit bildiğiniz bizim için yerin altından tanklıyor arkadaşlar. Ice Fang'e atalım Gligar'a. Bakalım vurabilecek miyiz? Saldırıyı dodge'ladı. Gabit de bir saldırı attı. Dido'yu efektlemiyormuş. Adamlar bayağı arkadaşlar defansa geçti. Arkadaşlar hemen Aqua Tail diye bir saldırı atalım. Bakalım vurabilecek miyiz Gligar'ı ve sonunda vurduk. Keşke baştan atsaydık, bize hasar veriyormuş. 1240 XP geldi ve Shadow Claw attı. O da efektlemiyor Dido'yu. Arkadaşlar bayağı dayanıklı bir Pokemon'muş. Bildiğiniz Gabit'i ezdi geçti. Ama o kuşu şu an keseceğiz. Ice Fang'imizle. Bakalım. Ve tek bile attık. Kritik vurduk hatta. Gereğinden fazla vurduk. Ama sonuç olarak arkadaşlar kazandık. Bakalım kaç para verecek. Bize 720 para verdi. Bayağı fakirmiş be. Neyse arkadaşlar <laughs> hemen bir sonraki trainerimize geçelim diyecektim de. Abi burada var bir tane. Direkt kapıda bekliyor arkadaşlar fark ettiyseniz. Adam burada bildiğiniz kamp yapıyormuş.
Burada bir bilgisayar var. Belki bir Pokemon'umuzu değiştirebiliriz. Hemen bu adamla da savaşalım. Adamlar arkadaşlar robotik robotik Pokemon'lar çıkarıyorlar. Ben bunlara karşı arkadaşlar Aqua Tail kullanacağım full. Çünkü bayağı işe yarıyor. Bu arkadaşlar fark ettiğim başka bir şey de ise bizim Pokemon'larımız seviyeleri bayağı yüksek. Mesela Gyarados'umuz 53. Öteki Pokemon'larla kıyaslandığında bence bayağı yüksek. Çünkü ötekiler 40 falan. Bizimkisi neredeyse bir 10 seviye falan daha yüksek. Yani bayağı fazla XP kasmışız. Yani gereğinden de fazla. Ama iyidir arkadaşlar çünkü oyunun sonunda arkadaşlar yani end game'de bayağı işimize yarayacak. Adamlar Discharge diye bir saldırı attı ve acayip fena vuruyordu ya. Bir de Paralyze'ladı bize. Gabite efektlemiyormuş. Alan hasarı vuruyormuş Discharge. Onu da öğrenmiş olduk. Ice Fang atalım. Şu Porygon'a atacağım. Porygon 2 diyor. Bizimkisi taş yağdırdı. Yine de az efektledi. Signal Beam diye bir şey koydu. Gyarados'umuz çok hasar vurmadı ama bayağı buffladı ya. Hem Confusion'u var hem Paralyze'ı. İşi zor ama vurmayı başardı. Çok vurmadı ama. Bizim Gabit saldırıları falan da şu. Adamın Pokemon'u burada harbi çok iyi. Ben direkt şuradan bir Crunch atacağım bu sefer. Bakalım Crunch bir şey yapacak mı? Rock Slide attı. Acayip az hasar vuruyor ama yine de vurmaya devam ediyor onunla. Flinch'le de biraz buffladı ama bizim Gyarados Confusion'dan uyandı. Adamlar arkadaşlar komboluyoruz şu an. Ice Fang atalım Klang'a. Bakalım bizimkisi Shadow Claw attı. Boşa gitti direkt bizim Ice Fang. Adamlar büyük ihtimalle bir Pokemon daha vardır da. Gyarados'umuz bir seviye daha arttı. Bakalım Ice Fang'e boşa gidecek sanıyordum ama ötekine vurdu. 2600 XP geldi. Güzel. Adamlar direkt iki tane Pokemon çıkardı. Bir su saldırısı atalım. Screech attı. Gyarados'umuzun biraz defans düştü. Gabit güzel bir saldırı attı be. Ama az vurdu ve bizim Gyarados gitti. Şu an arkadaşlar benim bu Pokemon'a karşı güçlü olan başka bir Pokemon'um yok. Belki bir Lucario'yu deneyebilirim veya Sceptile'ı veya Raichu. Ben Lucario'nun taraftarıyım. Lucario bence güzel bir iş başaracaktır bunlara karşı. Şimdi bildiğim kadarıyla arkadaşlar ateş elektriğe karşı güçsüz ve aynı zamanda şeyde neydi o, bir tane daha Pokemon'umuz vardı da. Ki unuttum arkadaşlar, Gengar.
Gengar Elektra gerçekten güçsüz mü emin değilim ama bakalım, Aura Sphere çok vurmadı ama ben bir reversal atacağım. Bakalım belki bu bir şey yapar. Ve bu da çok az vurdu arkadaşlar. Pokemon'larımız şu anki Pokemon'lara karşı bayağı güçsüz. Ama Gabit bizi bayağı bir koruyor. Bakalım Lucario'muz bayağı azaldı canı. Aura Sphere atacağım. Bunu keselim de. Önce şu gitsin. Gabit de ötekine fokuslansın. Direkt daha çok yani daha hızlı bitirmiş oluruz maçı. Not 1 efektif diyor ama yine bayağı vuruyor bence. Arkadaşlar Lucario'muzun canı 1 şu an. Ve şu an arkadaşlar Lucario'mu değiştireceğim. Çünkü kendisini kaybedersek şey yapamayacağız. Pokemon değiştiremiyoruz. Adam bizi traplemiş. GG'yiz. O zaman Aura Sphere atacağız. Yapacak başka bir şey yok. Rock Slide attı. Abi çok az hasar veriyor ya. Ama bayağı bir flinchledi falan. Bir Aura Sphere atalım tekrardan. Arkadaşlar bayağı efektif dedi. Keşke baştan kullansaydım. Bilmiyordum bile. Arkadaşlar bir canla Lucario ile aldık. Lucario'ya bayağı da XP gelmiş oldu bu şekilde. Arkadaşlar şu an tekrardan Pokemon'larımızı iyileştirdi. Bu arada Kenan da buraya kadar gelmiş. Aa arkadaşlar rastgele tıklıyordum, bir şey buldum şu an. Burada kesin Pokemon topu falan bir şey vardır. Aa gördüm. Dubious Disc dedi. Ne yaptığını pek bilmiyorum ama şu kaykayla üzerinden geçebilecek miyim şu borunun? Deniyorum biraz ama olmuyor. Ve kameram duvara giriyor. Direkt şuradan gidelim. Bu bilgisayarımızı kontrol edeceğim ben bir. Çok bir şey yok. Zaten arkadaşlar az sonra sanırsam büyük bir savaşa gireceğiz. Benim hatırladığım kadarıyla. Zaten burada daha çok bir şeyimiz yok alabileceğimiz. Şu an orada kullanabileceğimiz her şeyi kullanacağız. Sanırsam dışarı çıkmamız gerekecek buradan. Evet. Geldik. Sonuna geldik falan diyor. Jake falan kurtaracağım mı dedi bilmiyorum. Çok hızlı gidiyor bir de şeyler. Ayarlarda bayağı hızlı yapmışım şeyi. Bu cümlelerin hızını. Bakalım Jake'i görüyorum falan diyor. Hızlı ol diyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Olaya geldik. Team Eclipse'de kapışacağız şu an. Ama arkadaşlar ben bunu bir sonraki bölüme saklamak istiyorum. Çünkü bölüm yoksa bayağı uzun olacak. Çünkü şu an böyle 23 dakika. Bir sonraki bölümde arkadaşlar Team Eclipse'i keseriz o zaman. Tabii oyun falan kapanmazsa. Ama oyun arkadaşlar şu an full geri geldi. Hani kapanırsa da böyle bir iki günlük falan kapanır. Arkadaşlar ama hani o neydi yani bir aylık Pokemon kapandı zaten, oynayanlar biliyordur. Adamların grubundan adamlara bir daha bayağı özür diledi falan, hatta yapımcı falan hasta olduğunu ispat etti birkaç kez. Ispat etmedi de yani söyledi. Ama neyse arkadaşlar.
Biraz da boş yapmaya başladım. Yavaştan videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Do you don't wait, do you don't need an old man.